Selam millet. Yeni bir dil öğrenmek, beyin jimnastiği yapmak, yeni kültürler keşfetmek, kısacası kendinize yepyeni bir dünya açmak gibi bir şey. Ama nereden başlayacağınızı, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Klasik ezberci eğitim sistemiyle büyümüş bizler için dil öğrenmek, kalın kitapların sayfaları arasında kaybolmak gibi gelebilir. Ama merak etmeyin, ben Asya. Bugün size dil öğrenme maceranızı kolaylaştıracak, hatta eğlenceli hale getirecek altın değerinde taktikler vereceğim. Hazır olun, çünkü bu videodan sonra dil öğrenmek sizin için çocuk oyuncak. Ay. Arkadaşlar, dürüst olalım. Dil öğrenmek sadece ders çalışmakla olmaz. Sadece ders çalışarak, grammar kurallarını ezberleyerek bir dili gerçekten öğrenemezsiniz. Bu yöntemler sadece başlangıç için iyidir. Tıpkı bisiklete binmeyi öğrenmek gibi, dil öğrenmek de pratikle, hatta düşe kalka olur. Düşmekten korkmayın, çünkü her düşüş bir öğrenme fırsatıdır. Peki pratiği nasıl hayatımızın bir parçası haline getiririz? Çok basit. Öncelikle telefonunuzun dilini değiştirin. Bu küçük değişiklik büyük fark yaratır. Evet, yanlış duymadınız. O sosyal medya uygulamalarında saatler geçiriyorsunuz ya, bari o saatleri verimli kullanalım. Sosyal medyada yabancı dilde içerikler takip edin. Bir anda her şey yabancı bir dile dönüşünce ne kadar hızlı öğrendiğinize inanamayacaksınız. Bu yöntemle dil öğrenmek eğlenceli hale gelir. İkinci adım, ilgi alanlarınıza yönelin. Sevdiğiniz şeyleri yabancı dilde yaparak öğrenme sürecini hızlandırabilirsiniz. Futbol fanatiği misiniz? O zaman favori takımınızın maçlarını, futbol yorumlarını öğrenmek istediğiniz dilde izleyin. Bu, dil öğrenmeyi daha keyifli hale getirir. Yemek yapmayı mı seviyorsunuz? Harika! Dünyaca ünlü şeflerin tariflerini takip edin. Yeni lezzetler keşfederken bir yandan da dil becerilerinizi geliştirin. Bu, hem eğlenceli hem de öğretici ve unutmayın, dil sadece kelimelerden ibaret değil, bir kültürün, bir yaşam tarzının yansımasıdır. Dil öğrenirken kültürü de öğrenirsiniz. O yüzden kendinizi o kültüre ne kadar çok maruz bırakırsanız, dili o kadar hızlı öğrenirsiniz. Kültürel etkinliklere katılmak bu süreçte çok yardımcı olur. Filmler, diziler, müzikler, podcastler, seçenekler sınırsız. Bu içerikler sayesinde dil öğrenmek daha eğlenceli ve etkili olur. Unutmayın, amaç sadece dil öğrenmek değil, o dili yaşamak. Dil, hayatınızın bir parçası olmalı.
Birçoğumuzun dil öğrenirken karşılaştığı en büyük engel, hata yapma korkusu. Bu korku, bizi konuşmaktan alıkoyar ve öğrenme sürecimizi yavaşlatır. Ama gerçek şu ki, hata yapmak öğrenmenin en doğal ve etkili yoludur. Hatalar, bize neyi yanlış yaptığımızı gösterir ve bu sayede kendimizi geliştirebiliriz. Düşünsenize, küçük bir çocuk nasıl konuşmayı öğreniyor? Grammar kurallarını mı ezberliyor? Tabii ki hayır. Çocuklar, çevrelerindeki insanları dinleyerek ve onları taklit ederek öğrenirler. Konuşuyor, hata yapıyor, düzeltiyor ve sonunda akıcı bir şekilde konuşmayı başarıyor. Bu süreç doğal bir öğrenme döngüsüdür. İşte sizin de yapmanız gereken tam olarak bu. Hata yapmaktan korkmayın ve kendinize güvenin. Konuşma pratiği yapmak için dil öğrenme uygulamalarını kullanabilirsiniz. HelloTalk, Tandem gibi uygulamalar sayesinde dünyanın dört bir yanından insanlarla tanışabilir, sohbet edebilir ve birbirinizin dil öğrenmelerine yardımcı olabilirsiniz. Bu, dil pratiği yapmanın eğlenceli ve etkili bir yoludur. Eğer utangaç hissediyorsanız, kendinizle konuşmaktan çekinmeyin. Evet, yanlış duymadınız. Aynanın karşısında konuşmak, kendinize olan güveninizi artırabilir. Aynanın karşısına geçin ve kendinizi tanıtın, gününüzü anlatın, hayallerinizden bahsedin. Bu konuşma becerilerinizi geliştirmenin harika bir yoludur. Başlangıçta garip gelebilir, ancak zamanla kendinize olan güveniniz artacak ve konuşma becerileriniz gelişecektir. Kendinize zaman tanıyın ve sabırlı olun. Unutmayın, dil öğrenmek bir maraton, sprint değil. Bu uzun bir yolculuk ve her adımda biraz daha ilerleyeceksiniz. Her gün küçük adımlar atarak, kendinize zaman tanıyarak ve en önemlisi konuşmaktan korkmayarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Sabırlı olun ve sürecin tadını çıkarın. Şimdi gelin, hepimizin yaptığı bir hatadan bahsedelim. Kelime ezberlemek. Evet, geniş bir kelime hazinesi önemlidir. Ancak kelimeleri tek başına öğrenmek, onları bir bağlam olmadan ezberlemek, tıpkı bir yapboz parçasını eksik bırakmak gibidir. Resmin tamamını göremezsiniz. Peki doğru yöntem ne mi? Kelimeleri cümle içinde öğrenmek. Günlük hayatta sıkça kullanılan cümleleri, deyimleri öğrenerek işe başlayabilirsiniz. Örneğin, nasılsın? İyiyim. Teşekkürler. Adınız nedir? Memnun oldum gibi basit cümlelerle başlayabilirsiniz. Hikayeler okumak, film ve dizi izlemek de kelime dağarcığınızı geliştirmek için harika bir yoldur. Bir kelimeyi duyduğunuzda veya okuduğunuzda hemen sözlükten anlamına bakmak yerine cümle içinde anlamını çıkarmaya çalışın. Bu hem kelimeyi daha iyi anlamanıza hem de akılda kalıcı olmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın, dil öğrenmek sadece kelimeleri öğrenmek değil, aynı zamanda o kelimelerin nasıl kullanıldığını, hangi bağlamlarda geçtiğini bilmektir.
Arkadaşlar, dil öğrenmenin sihirli bir formülü yok. Ancak doğru yöntemlerle ve kararlılıkla herkes yeni bir dil öğrenebilir. Tıpkı sporda olduğu gibi, dil öğrenmede de başarının anahtarı sürekliliktir. Kaslarınızı nasıl düzenli egzersizle güçlendiriyorsanız, beyninizi de düzenli pratikle güçlendirebilirsiniz. Her gün düzenli olarak pratik yaptığınızda, beyniniz yeni dile adapte olur ve öğrenme süreci hızlanır. Bu, küçük adımlarla büyük ilerlemeler kaydetmenizi sağlar. Peki, nasıl düzenli pratik yapabilirsiniz? Bu sorunun cevabı, günlük yaşamınıza küçük ama etkili dil öğrenme alışkanlıkları eklemekte yatıyor. Haftada bir gün saatlerce çalışmak yerine, her gün on beş ila otuz dakikalık dilimler halinde çalışmayı deneyin. Bu yöntem, beyninizin bilgiyi daha iyi işlemesine yardımcı olur. Bu dilimleri günlük rutininize entegre edin. Böylece dil öğrenme süreci doğal bir alışkanlık haline gelir. Örneğin, işe giderken podcast dinleyebilir, bu sayede yolculuk süresini verimli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Öğle yemeğinde dil öğrenme uygulaması kullanabilir ve kısa molalarınızı değerlendirebilirsiniz. Veya yatmadan önce o gün öğrendiğiniz kelimeleri tekrar edebilirsiniz. Kendinize gerçekçi hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için adım adım ilerleyin. Her gün beş yeni kelime öğrenmek, bu kelimeleri cümle içinde kullanarak pekiştirmek, haftada bir yeni bir grammar kuralı öğrenmek ve bu kuralları pratikte uygulamak veya ayda bir kez ana dili o dil olan biriyle konuşmak gibi küçük hedeflerle başlayabilirsiniz. Bu hedefler motivasyonunuzu yüksek tutmanıza yardımcı olur. Unutmayın, önemli olan büyük adımlar atmak değil, sürekli olarak ilerlemektir. Küçük adımlar, büyük başarıların temelidir ve en önemlisi, kendinize karşı sabırlı olun. Sabır, dil öğrenme sürecinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Dil öğrenmek zaman alan bir süreçtir ve herkesin öğrenme hızı farklıdır. Kendi hızınızda ilerleyin ve sürecin tadını çıkarın. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın ve motivasyonunuzu yüksek tutun. Başarı, sürekli çaba ve pozitif bir tutumla gelir. Dil bilgisi önemlidir, evet. Ama dil bilgisi canavarı olmaktan da korkmayın. Dil öğrenmeye yeni başlayanların yaptığı en büyük hatalardan biri, dil bilgisine aşırı odaklanmaktır. Elbette dil bilgisi kurallarını öğrenmek önemlidir. Ancak başlangıçta her şeyi mükemmel yapmaya çalışmak, sizi dil öğrenmekten soğutup motivasyonunuzu kırabilir. Unutmayın, amaç mükemmel konuşmak değil, iletişim kurabilmektir. Kendinizi basit cümlelerle ifade etmeye çalışın. Zamanla, kelime dağarcığınız ve dil bilgisi bilginiz geliştikçe daha karmaşık cümleler kurabilirsiniz. Öncelikle, günlük hayatta sıkça kullanılan temel dil bilgisi yapılarını öğrenmeye odaklanın.
Örneğin, benim adım, nerede yaşıyorsun, ne yapıyorsun gibi basit sorular sorup cevaplamayı öğrenin. Ve en önemlisi hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmak, öğrenmenin bir parçasıdır. Hatalarınızdan ders çıkarın ve kendinizi geliştirmek için kullanın. Dil öğrenmek uzun ve meşakkatli bir yolculuktur. Bu yolculukta inişler çıkışlar yaşamanız, zaman zaman motivasyonunuzun düşmesi çok normal. Önemli olan, motivasyonunuzu yüksek tutacak yöntemler bulmak ve asla pes etmemek. Peki, motivasyonunuzu nasıl yüksek tutabilirsiniz? Öncelikle, neden dil öğrenmek istediğinizi hatırlayın. Seyahat etmek, yeni insanlarla tanışmak, kariyerinizde ilerlemek veya sadece kendinizi geliştirmek. Hedefiniz ne olursa olsun, onu aklınızda tutun ve size ilham vermesine izin verin. Kendinize küçük ödüller belirleyin. Örneğin, belirli bir hedefe ulaştığınızda kendinize yeni bir kitap, film veya sevdiğiniz bir şey alın. Bu, sizi motive etmeye ve öğrenmeye devam etmenizi sağlamaya yardımcı olacaktır. Ve unutmayın, yalnız değilsiniz. Dünyada milyonlarca insan yeni bir dil öğrenmeye çalışıyor. Deneyimlerinizi paylaşabileceğiniz, birbirinizi destekleyebileceğiniz online topluluklara katılın. Evet arkadaşlar, dil öğrenmenin altın kuralları bunlar. Unutmayın, yeni bir dil öğrenmek sadece yeni kelimeler öğrenmek değil. Aynı zamanda yeni bir kültürü, yeni bir bakış açısını, yeni bir dünyayı keşfetmektir. Bu yolculukta kendinize karşı sabırlı olun, motivasyonunuzu yüksek tutun ve asla pes etmeyin. Şimdi yorumlarda bana hangi dili öğrendiğinizi veya öğrenmek istediğinizi yazın. Belki de hep birlikte yeni bir dil öğrenme grubuna başlarız. Ne dersiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.